Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir, neşeniz yerindedir. Eğer yerinde değilse lütfen telaş yapmayın. Bu videoda altın değerinde analizler yapacağım. Bu video benim için çok özel bir video olacak. Özel bir video olduğu için analizlerim de özel olacak arkadaşlar. Ve e, söyleyeceğim şeyler de özel olacak. Öncelikle şu ana kadar kanala destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bu videoyla birlikte zannımca kanalımızın para kazanması açılacak ve katıl butonu aktif olacak. Bu videodan sonra sanırım artık katıl butonumuz açılmış vaziyette olacak arkadaşlar. Sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü bu videoya özel çok büyük bir ayrım yaptım. Bu ayrımda arkadaşlar inceleyeceğimiz coinleri söyleyeyim önce. Chainlink, Neo, E O S, Atom ve Ethereum. Bunları sizler istiyorsunuz diye bu videoya özel Chainlink'i hem T R Y'den hem U S D'den, Neo'yu hem T R Y'den hem U S D'den, E O S'u hem T R Y'den hem U S D'den, hem Atom'u T R Y'den e, hem dolardan, hem Ethereum'u T R Y'den hem de Ethereum'u dolardan inceleyeceğim. Yani artık şunu sormayacaksınız bu videoda. Mesela T L olarak analiz yaptığımda dolar olarak analiz edebilme şansım var mı? Dolar olarak analiz ettiğimde de T L olarak analiz etme şansın var mı diyenler bu videoda her ikisini de görecekler. Bu videoya özel gerçekten güzel şeyler düşündüm. Gelin lafı pek fazla uzatmadan hemen analizlerimizin birincisine geçelim. Chainlink'e. Merak ettiğiniz bir coin olduğunu çok iyi biliyorum. Chainlink'i öncelikle T R Y bandından analiz edeceğim. Sizlere buradan uzun uzadıya analizler yapıp sizleri sıkmak istemiyorum. Ben küçük çaplı özetlerle anlatacağım sizlere. Dünkü canlı yayınımda Chainlink'in on bir dolara geleceğini söylemiştim. Eğer on bir dolarda tutunabilirse sert yükselişler gelir. Eğer tutunamazsa da sert düşüşler gelir demiştim. Chainlink bugün bir daha denedi on bir dolar bandına gelmeyi. Yine namağlup kesildi. Küçük küçük bu düşmeler normal. Discord grubundaki takipçilerime de zaten şunu söyledim. Chainlink coin'inde eğer arkadaşlar karınız varsa çıkın, alttan alma imkanı doğar dedim. Chainlink coin belli bir yerden sonra tekrardan harekete, manevraya geçecek. Ama alım için bu coin'de acele edilmemesi lazım. Çünkü belli başlı bir, bir ikişer tık daha aşağıdan alım imkanınız olur. Ardından küçük küçük hareketlere geçerek on bir dolara tekrardan deneyecek. Eğer kırarsa tutulamaz Chainlink. Gelin T R Y bandında desteklerimiz Dirençlerimiz neresi? Arkadaşlar Chainlink'te unutmayalım ki T R Y bandında birinci desteğimiz yetmiş beş Türk Lirası. Yani bir birinci desteğimizden alım imkanı yapabilirsiniz. Bu bir aklınızda bulunsun. Bir de ana desteğimiz olan yetmiş T L bandı var. Ana desteğimizde de alım yapılabiliyor. Ama ana destek biraz riskli oluyor. Eğer ana desteğimiz kırılırsa, olur da senaryo yetmişlere kadar gelir. yetmişte kırılırsa link altmışlara kadar düşer arkadaşlar. İnşallah böyle bir şey yaşamayız. Ha şöyle tahmin ediyorum. bir iki lira böyle birinci desteğime kadar hareket yapıp ardından piyasanın da buhranlaşmasıyla tekrardan buhar olacak ve havaya doğru yükselecek diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Piyasada her geçen gün yeni şeyler oluyor biliyorsunuz ki. Şu anlık bugün çok keyifli geçmedi ama bunlar da kısa süreli olacağını düşünüyorum. Bu hafta sonunu çok merak etmiştim. Hani bu hafta sonu neler olur diye ben de çok merak etmiştim. Çünkü hafta içinde çarşambadan itibaren hareket başlamıştı. Artık hareketler sürekli olmaz arkadaşlar. Bir yerde patlak verirdi. O gün inşallah bugündü. Yarın çok daha güzel günler yaşamış oluruz. Chainlink'in arkadaşlar peki yükselmesi için T R Y cinsinden dirençlerine bakalım. Birinci direnci seksen beş Türk Lirası, en önemli direnç arkadaşlar. seksen beş lirayı kırar. Burada tutunabilirse hızlı bir şekilde ikinci direncimize gelir. İkinci direncimiz neresi? doksan. Eğer doksan bandında dört beş saat boyunca tutunabilirse bu sefer balinaların da dikkatini çekecek ve yoğun alım görecek. Yoğun alım aldığında da hedef yüz bandına gelecek. Yani yüz bizim üçüncü direncimiz olacak. yüzden sonra arkadaşlar dev yükseliş öncesi büyük bir hareket e, Chainlink'i bekliyor olacak. Yani yüzü görürse dev yükselişten önceki en önemli basamak olur yüz. Yani yüz yirmiden yüz otuzdan yüz kırktan alan kardeşlerimize çok büyük, büyük bir umut sağlar. Chainlink'te T R Y bandında bu kadar arkadaşlar. Bir de dolar bazlı inceleyelim hemen. Dolar bazlı da geniş geniş buralardan analizlerle sizlere bir şeyler anlatmaya çalışmayacağım. Çünkü biliyorum ki bugün kritik bir gün. Şu an sadece sonuç odaklı ilerliyorsunuz. En azından Discord grubunda bin dört yüz kişi bunları düşünüyor arkadaşlar. Ben de buna göre hareket etmek istedim. Chainlink'te arkadaşlar birinci desteğimiz on dolar. Birinci destekten alım yapılabilir ama daha da acele etmemek lazım. Ana desteğimiz dokuz yirmi beş dolar. Eğer ana desteğimiz de kırılırsa sekiz dolarlara doğru hareket tekrardan başlar arkadaşlar. Yükseliş trendi için birinci direnç on bir dolar. En önemli direnç. Link birkaç gün sonra on bir dolar direncine doğru tekrardan bir hareket yapacak. Belki bir iki gün sonra, belki üç beş gün sonra ama son hareketini yapacak. Eğer o, o harekette başarılı olamazsa çok ciddi düşüşler gelir. Bu sefer elli beşlere kadar düşer arkadaşlar. Şimdiden uyarımı yapıyorum. Yükseliş bandında birinci direnç on bir dolar dedik. on bir dolar kırılıp orada iki üç saat dayanabilirse ikinci direncimize hızlı bir şekilde gelir. Neresi ikinci direncimiz? on bir elli dolar direnci. on bir elli dolar direncinde de arkadaşlar Balinaların dikkatini çeker ve yoğun alım tarafına tutulur. Bu sefer üçüncü direncimize hızlı bir şekilde gelir. üçüncü direncimiz de on iki dolar. on iki dolarda biraz sabit bekleyebilirse çok büyük yükseliş önce dev dalga yaratır arkadaşlar. Chainlink ile ilgili yaptığım analizler bu. Peki sonuca bakalım. Chainlink kısa manevrada bizlere neler sağlar? Arkadaşlar Chainlink bugün bir iki lira düşer, bir iki lira yükselir. Birinci desteğimizi kırarsa ana desteğe doğru yolculuk do, yolculuk başlar. Ama bugün link alırken acele etmeyin. Küçük çaplı aşağılardan alım imkanı sağlayabilir sizler arkadaşlar. yetmiş yediye, yetmiş altıya, yetmiş beşlere acele etmeden emirler girebilirsiniz. Tabii ki de bu yatırım tavsiyesi değil. Tamamıyla benim kişisel görüşlerim. Acele etmeyin arkadaşlar. Ben Discord grubunda bunu söyledim. Link için kritik nokta geldi arkadaşlar. Burada karınız varsa linkten çıkın dedim. Şu anlık biraz buhranlı geçecek arkadaşlar. Önümüzdeki şu, yani bugün en azından buhranlı geçecek. Çünkü coinler artık çok harekete başladığı için bir günü bir gününü tutmuyor arkadaşlar. Bugün link biraz buhranlı geçer. Hani yükselirse seksene, seksen bire, seksen ikiye gelir. Düşerse de yetmiş beşlere doğru bir hareket gelir. Çok ani düşüşler veyahut da çok ani yükselişler bugün için linkte beklemiyorum arkadaşlar. Gelelim diğer coin'imize. Chainlink'i arkadaşlar hem T L olarak hem dolar olarak analiz ettim. Gerçekten çok ciddi destekleri ve dirençleri sizlerle söyledim. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen sadece Chainlink'i dinleyip çıkmayın. Çünkü bu video benim özel bir videom. Bunu sonuna kadar izlemenizi rica edeceğim. Lütfen arkadaşlar kırmayın beni. Ve like'a abanırsak çok mutlu olurum. Bir önceki videoda dört yüz like gelmişti. Ciddi anlamda çok mutlu etmiştiniz beni. Çok teşekkür ederim. Gelin bu videoda da hedefimiz beş yüz like olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadan izleyen kullanıcılarımız varsa tek bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Biz de üç, üç bin abone direncine doğru çıkıyoruz. Abone dirençlerimizi inşallah sizler sayesinde kıracağız arkadaşlar. Gelelim Neocoin'e. Neo ile ilgili söyleyecek çok güzel şeylerim var. Yani güzel şeyler söyleyeceğim Neo ile ilgili. Hemen bir bardak su içeyim. Evet arkadaşlar, Neocoin'in öncelikle T R bandına bakacağız. Neocoin'de bugün Discord'da V I P grubunda e, sabahtan beri çok ciddi sorular geldi. Neo alınır mı, Neo alınır mı bu fiyatlardan acele etmeyin dedim. Neo bugün hatta şunu söylemiştim, yüz elli beş ila yüz altmış arasında alım imkanı sağlar dedim. Yavaş yavaş benim söylediğim noktaya kadar geliyor. Ee, bu düşüşleri arkadaşlar fırsata çevirmenizi istiyorum. Neo ile ile ilgili özellikle. Yatırım tavsiyesi vermeden kendi kişisel görüşlerimi söyleyeceğim. Önce analiz etmem lazım. Analizini yapayım, sonra da kişisel görüşümü söyleyeceğim. Neo'nun T R bandında birinci desteği yüz altmış lira. yüz altmış lira kırılırsa ana desteğe doğru yolculuk gerçekleştirir. Ana desteğimiz yüz elli beş arkadaşlar.
Birinci direncimiz yüz yetmiş, yükseliş bandındaki trend kırılması için yüz yetmiş güzel bir direnç. İkinci direnç yüz yetmiş beş, önemli bir direnç arkadaşlar. Bu direnç kırılıp buralarda dört beş saat tutunabilirse üçüncü direncimize hızlı bir şekilde gelebilir. Üçüncü direncimiz de yüz seksen lira arkadaşlar. yüz seksen dev yükseliş öncesi büyük bir direnç arkadaşlar. Yani yüz sekseni kırdıktan sonra Neocoin dev yükseliş öncesi büyük direnci kırmış olur ve daha da yükselir, kendini iki yüz lira doğru atar arkadaşlar. Hemen U S D olarak analizlerimizi yapalım Neocoin'de dostlarım. Dolar bazlı merak eden kardeşlerim için. Dolarda birinci desteğimiz yirmi bir dolar arkadaşlar. yirmi bir dolar kırılırsa ana desteğe doğru bir hareketlenme gelir. Ana desteğimiz neresi bu durumda? Dostlarım ana desteğimiz yirmi otuz dolar. Burası önemli bir dolar bandı arkadaşlar. Burada kırılırsa biraz daha aşağıya çeker kendini. Yükseliş bandında dolar bazlı birinci direncimiz yirmi iki kırk arkadaşlar. İkinci direncimiz yirmi iki seksen. Üçüncü direncimiz dev büyük dalga öncesi büyük dolar direnci de yirmi üç dolar arkadaşlar. Burada kırılırsa sırasıyla yirmi dörtleri, yirmi beşleri, yirmi beş buçukları, belki de yirmi altıları anlık deneyebilir arkadaşlar. Tıpkı şuralarda olduğu gibi. Göstereyim. Hemen burada yaptığım manevra gibi. Bakınız şuralardan çok büyük bir kırılımla otuz ikiye kadar çıkmıştı. Tekrardan düşmüştü. Buradaki kırılımı ben e, şu anda kendi analizlerimi yapayım. Bu söyleyeceğim hiçbir laf yatırım tavsiyesi içermemektedir. Oluşacak zarardan ve kardan kendim Baran Özcan şahsım adına sorumluluk kabul etmeyeceğim. Tamamıyla kendi yapmış olduğum işlemlerden sizlere bahsedeceğim. Neo ile ilgili ben yarın itibariyle Neo'da yükseliş bekliyorum. Türk lirası bandında hedefim yüz yetmiş beş ila iki yüz lirası arası, arası bandı arkadaşlar. Dolar olarak da yirmi dört, yirmi üç, yirmi dört dolar bantları belki kendini bir tık daha yukarıya atabilir. Peki hocam bu büyük yükselme sebebinin e, sizce sebebi nedir? Yarın Flamingo Coin Binance'da satışa sunulacak arkadaşlar. Her bir Flamingo Coin alındığında Neo Coin'e hacim olarak geri dönecek. Yani her bir Flamingo Coin aldığınızda Neo Coin'e hacim olarak geliyor bu. Neo Coin'in hacmini arttırıyor. Bu da fiyatını arttıracak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Binance'da yeni çıkan coin'lere çok fazla yatırımlar yapılıyor. Yani bir anda yükselirse umuduyla. Ben yeni coin'leri asla tavsiye etmem. Benim ağzım yandı zamanında. Ama bunları yapan piyasada çok fazla insan olduğu için bunu söylüyorum. Yani buna direkt balıklama atlarlar Flamingo Coin'e. Ne kadar çok Flamingo Coin alırsa da Neo Coin o kadar artar. Yarın göreceğiz arkadaşlar. Yarın olmazsa da bakınız bu hedefim yüz yetmiş beş ila iki yüz bandı. Hedefim kısa vadede bir ila yedi gün arasında. Tekrardan zaten bu videoya ileriki videolarımda hedef gösteririm. Demiştim ki şu tarihte Neo bu olacak. Şimdi bu tarzından yükselse de söylerim, yükselmese de de özür dilerim sizlerden. Zaten yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamıyla kişisel görüşlerim. Bir bardak daha müsaadenizle su içeceğim. Tam bir canlı yayın havası yaptım. Sizlerin sıkılmaması için özel bir video yaptım. Normalde böyle geniş geniş izliyorduk. Ama bu videomda dediğim gibi bu video özel bir video arkadaşlar benim için.
Özel bir video olduğu için böyle kısa kısa anlatacağım. Sizler de sıkılmadan tamamını izleyesiniz diye. E O S Coin'in de ilk başta T R Y bandından, sonra da U S D dolar bandından, ardından kendi görüşlerimden bahsedeceğim sizlere. E O S Coin'de dostlarım birinci desteğimiz on dokuz Türk lirası. Güzel bir destek. Bu desteğin altına umarım ki düşmez. Ana desteğimiz on sekiz yirmi. Eğer ana desteğimizin de altına girerse E O S Coin on yedilere on altılara doğru bir harekete geçer. Yükselmesi için birinci direncimiz yirmi Türk lirası bandı. Çok önemli bir direnç. Burayı kırdıktan sonra E O S Coin arkadaşlar hareketine başlar. Bilginiz olsun. İkinci direncimiz yirmi bir Türk lirası. Üçüncü direncimiz de yirmi iki otuz Türk lirası. E O S Coin'de arkadaşlar bir ila on gün arasında bir yukarı yönlü hareket bekliyorum. Şu dalgalanmaları yaşayacağını düşünüyorum. Yani şu an bu fiyattaysa bu fiyatların dalgalanması yaşanacak diye bekliyorum. E O S Coin'de de bir ila on gün arasında beni yanıltmazsa yirmi birlere yirmi ikileri deneyebilir. bir ila on gün arasında yatırım tavsiyesi değildir. Gelin hep birlikte dolar bantlı yatırım yapmış kardeşlerimizin de soru işareti, kafasındaki soru işaretlerini hızlı bir şekilde giderelim. E O S Coin'de dostlarım birinci desteğimiz iki kırk yedi dolar. Bakınız önemli bir destek. Ana desteğimiz çok daha önemli, iki yirmi dolar. Eğer burada kırılırsa aşağı yönlü hareketlenmeler daha sert olur. bir yetmişlere, bir seksenlere, belki de bir ellilere kadar düşme yaşar. Yükseliş periyodunda birinci direncimiz çok önemli direnç olan iki altmış dolar bandı arkadaşlar. Çok az kaldı. Umarım onu bugün içerisinde kırar, kırar ve orada yirmi dört saat boyunca tutunursa yükseliş trendine merhaba der E O S Coin. İkinci direncimiz iki seksen dolar bandı arkadaşlar. Üçüncü direncimiz de üç dolar. Eğer üç dolarda tutunabilirse dev yükseliş öncesindeki büyük haber olur arkadaşlar E O S'ta. Tutunabilmesi için dört veyahut da beş saat yeterli olsun üç dolarda. Ardından üç buçukları, dörtleri, dört buçukları deneyebilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. E O S Coin'de de bir ila on gün arasında hareketler bekliyorum. üç dolarlara doğru bir yolculuk çıkacaktır. İnşallah yanılmazsam bir ila on gün arasında yatırım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Gelin hep birlikte diğer merak ettiğiniz coin olan Atom Coin'e müsaadenizle burada da hemen bir bardak su içeyim. Ya yudum yudum içiyorum, bardak demeyeyim de hani her coin'de bir bardak su hesap yapmayın. Evet dostlarım. Atom Coin'de de önce T L olarak analiz edeceğim. Ardından dolar olarak analizlerimi sizlere gerçekleştireceğim. Atom'da dostlarım çok sıkmadan daha ikiler gibi anlatacağım. Birinci desteğimiz otuz iki lira. Birinci destek kırılırsa ana desteğe doğru yolculuk başlar. Ana destek neresi? otuz lira. Eğer ana destekte kırılırsa yirmi beş ile otuz arasında oynama yaşar. Peki hocam, ana desteklerde hemfikiriz. Yükseliş bandında dirençler nedir? Atomun yükseliş bandında birinci direnci otuz yedi. Çok önemli bir direnç. otuz yedi kırılırsa arkadaşlar yükseliş trendine başlar. Orada tutunması lazım ama bakınız otuz yedide yirmi dört saat boyunca tutunması lazım.
Oldu ki tutundu. İkinci direncimize hızlı bir manevra yapar. Neresi ikinci direncimiz? otuz dokuz Türk lirası bandı. Ardından arkadaşlar üçüncü direncimizi de hızlı bir şekilde adım sağlar. Üçüncü direncimiz de kırk lira. Eğer kırk lirada beş altı saat boyunca tutunabilirse balinaların hedefi olur alım için. İnanılmaz bir atom coin alınır. Bu da atomun dev yükseliş önceki dev yükseliş öncesi çok büyük bir direnci denebilir arkadaşlar. Atomda da bir günlük periyotta çok ciddi yükselişler beklemiyorum. Yerinde sayar, belki düşerse otuz dörtlere, belki otuz üç buçuklara kadar iner. Ardından ufak ufak tekrardan indiği yerlere çıkar arkadaşlar. Atomda bir günlük periyotta çok bir yük hareket beklemiyorum açıkçası. Atom Coin'de bir de dolar bazlı yatırım yapan kardeşlerimiz için hemen dolar bazlı anlatalım. Atom Coin'de arkadaşlar birinci desteğimiz dolarda dört on dolar arkadaşlar. Birinci destek dört on dolar. Ana desteğimiz üç seksen beş dolar. Çok önemli bir destek. Lütfen ama lütfen unutmayalım dostlarım. Yükseliş periyodunda birinci direncimiz dört seksen beş arkadaşlar. İkinci direncimiz beş dolar. beş dolardan sonra hareket başlar. Üçüncü direncimiz de beş otuz dolar. beş otuzda tutunabilirse dediğim gibi balinaların hedef olur ve fiyatını yükseltirler arkadaşlar. Atomla ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada hocam hiç grafiğe bakmıyorsunuz, bu şekilde anlatım olur mu diyen yeni abonelerim olursa eğer, bu benim YouTube'daki para kazanmam açılmadan önceki son videom. Onun için sizleri hiç kasmak sıkmak istemiyorum. Çünkü yarın benim için önemli bir gün. Coinler için de gerçekten önemli bir gün. Bunu da sizlere anlatmıştım videonun ortasında. Duymadıysanız videoyu hemen ortaya sarın ve o önemli haberi tekrar dinleyin. Buraya geri gelin arkadaşlar. Onun için hızlı bir şekilde anlatıyorum ki yetiştirebileyim. Zaman çok geçmeden olabildiğince insana eriştirebileyim bu videoyu. Tek amacım o. Yoksa her şey grafik okuyarak anlatıyoruz. Ama ben bunları şu an ezbere bildiğim için sizlere hemen direkt açıp okuyup anlatıp <clears throat> bugünü geçirmek istiyorum arkadaşlar. Ethereum'da T L'ye bantlı konuşmak gerekirse önce destekleri, dirençleri anlatacağım. Önce T L bandında, sonra dolar bandında, ardından Ethereum'da neler öngörüyorum bunlardan bahsedeceğim. Ethereum'da T L bandında birinci desteğimiz iki bin altı yüz kırk lirası arkadaşlar. Ana desteğimiz iki bin altı yüz. Ana destek kırılırsa arkadaşlar periyot olarak iki bin beş yüzlere, iki bin, e, iki bin beş yüzlere doğru bir yolculuk başlar. iki bin beş yüzün altına da inmez. Birinci direncimiz de yükseliş periyodunda güzel bir direnç. Unutmayın burayı. Ethereum'un yükselmesindeki en önemli dirençlerden biri olabilir. iki bin yedi yüz elli T L'ye bandı arkadaşlar. Burada yirmi dört saat boyunca tutunabilirse ikinci direncimize gelmek için çok fazla vakit harcamaz. İkinci direncimiz neresi? iki bin yedi yüz seksen beş lira arkadaşlar. Burada iki üç saat tutunabilirse bu sefer balinaların ilgisini çekecek ve yoğun alımdan dolayı üçüncü direnç iki bin sekiz yüz olacak. iki bin sekiz yüz T R'ye bandında dev dalgaları getirir arkadaşlar. Balinaların hedefi olur iki bin sekiz yüzde ve bu sefer fiyatlarını daha da yukarıya çıkartır. Yani dev yükseliş öncesi güzel bir direnç iki bin sekiz yüz Ethereum'da. Hemen Ethereum'da dolar bandını inceleyelim sizleri çok yormadan sıkmadan. Hemen bir bardak müsaadenizle su içmek istiyorum. Evet, geldim dostlarım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya da emeğimin karşılığı olarak like atmayı unutmayalım. Discord grubumuza halen katılmadıysanız açıklama kısmında ve yoruma sabitlediğim linke tıklayarak Discord grubumuza katılım sağlayabilirsiniz. Orada V I P hizmeti veriyoruz arkadaşlar. V I P odamız var. Sizler de V I P hizmetinden faydalanmak istiyorsanız Discord grubumuza gelip V I P hakkında bilgilendirme odasına merhabalar V I P'likle ilgili bilgi almak istiyorum yazarsanız e, müşteri temsilcimiz Dark sizlerle iletişime geçecektir ve e, bütün V I P odasında yaptığımız şeyleri sizlere anlatacaktır arkadaşlar. Son olarak Ethereum'un dolar bandını analiz edip ardından Ethereum'la ilgili neler görüyorum bunlardan bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Ethereum'un dolar bandına baktığımız zaman birinci desteğimiz üç yüz kırk altı dolar arkadaşlar. Dolar bandında önemli bir destek. Desteklerden alım her zaman yapılabilir. Ana desteğimiz üç yüz kırk üç dolar. üç yüz kırk üçte kırılırsa üç yüz elli sekizlere kadar, üç yüz elli beşlere kadar belki bir düşüş yaşayabilir. Ama o da belki, bakın çok net bir şey konuşmuyorum. İhtimaller dahilinde sizlere bir şeyler yürütüyorum. Yükseliş trendindeki birinci direncimiz arkadaşlar üç yüz elli sekiz nokta kırk dolar. Hocam niye üç yüz elli sekiz değil? Dolar da böyle, noktası bile çok önemli. üç yüz elli sekiz nokta kırk sallamıyorum. Neden? Ben de nokta kırkını silebilir. Sizler üç yüz elli sekiz deyip geçebilirdim. Ama önemli bir direnç olduğu için noktasına kadar söylüyorum arkadaşlar. Böyle kafamdan yazıp çizmiyorum. Hepsi analizlere dayalı. Hepsi bu beynimde depolu. Birinci direnç üç yüz elli sekiz nokta kırk dolar. İkinci direnç üç yüz elli dokuz nokta otuz dolar. Üçüncü direnç ise üç yüz altmış dolar. üç yüz altmış kırıldığında üç yüz yetmiş üç yüz yetmiş beş gibi bir hareketlenmeler anlık başlayabilir arkadaşlar. O, o anki balinaların Ethereum'u tercih edip etmemesiyle doğru orantılı. Peki hocam Ethereum ile ilgili görüş paylaşır mısın? Ben Ethereum'un kısa vadede bir ila yedi gün arasında iki bin sekiz yüz bandına çıkacağını öngörüyorum. Bunu her videomda söylüyorum. Her videomda da söyleyeceğim. Ethereum'u ben bir ila yedi gün arasında iki bin sekiz yüz bantlarına çıktığını göreceğim inşallah. Sizler de görürsünüz inşallah arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. yirmi bir dakikalık şu saatte çok güzel bir video oldu. Sizleri çok sıkmadım umarım. Keyifle sonuna kadar izlediyseniz çok mutlu olurum. Lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Discord grubumuza gelmeyi unutmayın dostlarım.
Sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah.